Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu bölümde konuşmak istediğim konu 26 yaşındayım ve toplumdan nefret ediyorum üzerine olacak. Bunu herhangi bir şekilde içinde bulunduğum kültürel bakımdan da, yani şu an yaşadığım bölge ya da coğrafya ya da herhangi bir şekilde gelenek göreneklerden değil de genel olarak toplumların içinde bulunduğu ruh hallerine kendime uyum sağlayamayacak bir şekilde olduğunu fark ettim ve bu beni gerçekten çok törpüledi ve gerçekten çok içinden çıkılmaz bir hale geldi. Söz gelimi mesela ben Tinder'ı kullanıyorum arkadaşlar, bilirsiniz. Tinder'da ben sürekli sağa kaydırıyorum, sürekli sağa kaydırıyorum, bir türlü eşleşme gelmiyor. Mesela söz gelimi efendime söyleyeyim bir Tinder efendim kullanıcısınız mesela, Tinder kullanıyorsunuz, sağa kaydırıyorsunuz, eşleşme gelmiyor. Sanırım yine ban yedik herhalde. Sign with the phone number'la girelim de sanırım hesap ban yedi arkadaşlar. En son gold üyelik almıştım da hesap ban yedi galiba. Bakayım. Yeni şu an enter code girmesi gerekiyor da şu an enter code giriyorum. İnsan olduğunu doğrulaman gerekiyormuş. Neyse. Şimdi şu söz gelimi yani evet, nasıl doğrulayacağız bilmiyorum. Ben genel olarak toplumların içinde bulunduğu ruh hallerini çok fazla sevmediğimi fark ettim ve toplum sürekli değişiyor. Ben mesela atıyorum daha seküler, daha böyle rahat bir yaşama biçimde münasip olmak isterken gelin görün ki yaşadığım yer toplumun efendime söyleyeyim %60'lık %70'lik kesimi içinde de yaşıyorum. Mesela toplumun %10'luk kesimine, %1'lik kesimine hiç giremediğim zaman insan kendini kötü hissediyor. Kendi işimi kurayım, kendi hayatımı yaşayayım, kendim bir şekilde toplumda yer edineyim olmuyor. Bakın toplumda yer edinmek bile bir açıdan sonra çok zor bir olgudur arkadaşlar. Hani siz efendim söyleyeyim bir şeyler yapmak istiyorsunuz, yeni bir şeyler ortaya koymak istiyorsunuz, olmuyor. Toplum içinde bulunduğunuz toplum mesela Türkiye'nin gelenekle göreneklerine çok muhafazakar, çok tutucu bir toplum ve ekonomik açıdan da çok bağımsız bir ülke değil açıkçası Türkiye'de. Çok da paranız da yok, yaşadığınız yerde de yaşamaya devam etmek zorunda kalıyorsunuz. İşte bu insanı çok yoruyor. Benim içinde bulunduğum hal ve durum, hani sürekli yurt dışına gitme hayallerimiz oluyor. Yurt dışına yeni bir hayata başlamak istiyoruz. Dijital göçebe olmak istiyoruz. Hani Japonlarda da ve efendime söyleyeyim ne kültür vardır. Honne bir de tatamaya kültürü var. Honne bildiğiniz gerçek yüzünüzü olduğu gibi anlatmak, tatamaya da bildiğin bir şekilde yalan söylemek. Yani gerçek yüzünü saklamak gibi bir olgu. Şimdi benim burada anlatmak istediğim şey, içinde bulunduğumuz toplumun genelde doğarken belli bir toplumsal norm değerleri var, değil mi? Türk toplumunun belli toplumsal norm ve değerleri var. Japon toplumunun belli toplumsal norm ve değerleri var. Siz şimdi doğduğunuz toplumun içindeki norm ve değerleri reddederek bir yerlere gelemiyorsunuz. İşte mesela burada türkü dinliyor insanlar. Ben türkü sevmiyorum. Ben efendim sabah kuşağı dizileri sevmiyorum. Türk dizileri sevmiyorum. Türk filmleri sevmiyorum. Ama halbuki buradaki insanlar Türk ve buradaki insanların izlediği şeyler Türk dizi ve filmleri. Ben isteyemesem bile bunları izliyor millet. Şimdi burada biz arkadaş bulamıyoruz arkadaşlar. Şimdi içinde bulunduğumuz toplum bizden çok ayrı bir toplum. Mesela Türkiye'deki içinde bulunduğu gelenekler, görenekler, türküler. Sürekli mesela buradaki Türk filmlerine, Türk dizilerine, Türk müziklerine bakın. Klipleri kapatın arkadaşlar. Efendim söyleyeyim klipteki sesi kapatın. Hiçbir anlam bulamazsınız. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi sürekli buranın hüzün coğrafyası olması. Sürekli kötülük, sürekli hüzün, sürekli savaş, sürekli acı, sürekli keder, sürekli kader. Yani kader ve keder kavramını kendine erek edinmiş bir toplumun içindeyiz arkadaşlar Türkiye bakımından. Hani buradaki insanlarla ben mesela Türkçe konuşuyordum. Niye Türkçe konuşuyorsun? Japonca konuş, İngilizce konuş. Başka kanal açmak zorunda kalacağım bundan sonra muhtemelen. Ama yapacak bir şey yok. Ben yeni kanal açıp oradan İngilizce, Japonca konuşacağız artık arkadaşlar.
Husustan bir tanesi şu, kendini gerçekleştirme dediğimiz soru. Yani toplum bir yerden sonra rol yapıyor arkadaşlar. Sabah işe gidiyoruz. Hani Johnny Sins'in videosunda da Johnny Sins mesela bir sürü yetişkin film starı bir sürü rolde oynamıştır. Doktor olmuştur, mühendis olmuştur, avukat olmuştur, öğretmen olmuştur ve aslında asker olmuştur, polis olmuştur ya da bir tane araştırmacı olmuştur, psikolog olmuştur. Bunun temel normlarından bir tane geleneklerinden biri aslında içinde bunu toplumu eleştirmek, toplumun iki yüzünü eleştirmek. Yani biz aslında toplum bakımından da sabah işe gittiğimizde, dışarı çıktığımızda bir rol yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü insanlara bir fikir dikte ederken, kendi fikirlerimizi söylerken ya da içinde bulunduğumuz konumda sürekli rol yapmak zorunda kalıyoruz. Sen Müslümansan, Müslümanlığa inanıyorsan, efendime söyleyeyim ateist bir yerde biraz daha ateist gibi davranıyorsun ya da ateist olduğunu varsayalım, çok böyle inanmıyorsun. Müslümanların arasında Müslümanmış gibi davranmak zorunda kalıyorsun. Kimilerimiz bazen bunları zorla, bazen de hayatta kalmak içgüdüsüyle, bazen de kendimiz isteyerek yapabiliyoruz. Ama genelde bakıldığında insanlar kendi görüşlerini, politik görüşlerini saklamak zorunda kalıyorlar. Tweet atmaktan, X'e efendime söyleyeyim yorum atmaktan korkar hale geliyoruz ve içinde bulunduğumuz durumda da sürekli baskı, enflasyonun bu kadar artması, gün ve gün giden efendime söyleyeyim işsizlik krizleri, yaşam konut krizleri, %1'in içinde bulunuyoruz. Üniversite mezunları işsiz. Evet, üniversite mezunları işsiz ama adamın zaten okumaya ihtiyacı yok ki. Adam zaten fabrikasında vardır. Ailesi babasından para kalmıştır. Niye çalışsın ki? Bu gerizekalı değil. Ve biz burada bu durumlar üstüne sürekli çene patlatıyoruz ama hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Bunun temel faktörlerinden bir tanesi şu oluyor. Biz çünkü yaşadığımız toplumun normlarını kabul etmesek bile bir şekilde ya ben burayı kabul etmiyorum. Ben efendime söylediğimde bugün mesela atıyorum baktığımızda İskoçya'da millet etek giyerek gidiyor. Erkekler etek giyerek gidiyor. Erkekler etek giyerek işe gidiyor. Erkekler etek giyerek dağın kenarında efendime söyleyeyim müzik aleti çalıyor. Ama Türkiye'de erkeklerin etek giymesi gülünç bir şey. Efendime söyleyeyim ne oluyor? Erkekler bir şekilde Türkiye'de geleneklerinde yan yana efendime söyleyeyim yanaktan öpüyorlar. Ama İngiltere'de bunu yapsan gay olarak algılanıyorsun. Yani her kültürün ve ülkenin kendi anlayışı farklı. Mesela şu hareket Japonya'da okey demekken Türkiye'de top demek. Yani belli bir kültürel normların içine doğduğunuz zaman insanların evrensel yasalar olsa bile genel olarak içine bulunduğu kültürde kendi kültürel normlarını taşıyorlar. Yani bizim burada içinde bulunduğumuz kültürün normlarını biz reddetsek bile bir şekilde taşıyoruz. Bana göre çok mantıklı mıdır, değil midir? Bu soru sürekli tartışılır. Şimdi biz Japonya'da doğsaydık bunu Türkiye olarak algılamayın. Japonya'da doğduğunuz zaman Japon kültürü ve normlarını kabul etmek zorunda kalacaksınız. Yani kolektif bilinç ve bireysel, kolektif kültür ve bireysel kültür var. Individualizm bir de kolektivizm. Şimdi Japon kültürü kolektivist. Çin kültürü kolektivist. Ben sürekli ağız patlattığım için artık öyle ağzım acıyor da. Şimdi Çin'in kültürü kolektivist olduğu için efendim böyle yapılarda insanların daha çok toplum lehine hareketler yapması beklenir. Mesela Sanae Takaichi'nin en son efendime söyleyeyim kendi propagandalarında, kendi konuşmalarında devletin aleyhine yorum yapanları efendime söyleyeyim yayın haklarını elinden alacağını söylemişti. Bunun temel sebepleri Japon toplumunun toplum önemli olması. Bir trene bindiğinizi varsayalım. Komedi programlarında da çok çıkıyor, Amerikan programlarında. Bir kişi Çin'de mesela tren kaçtı mesela, tren gidiyor ama adam hala trene binmeye çalışıyor ve adamın başına bir şey geliyor. Toplum o adamı iplemez. Ama Amerika'ya baktığınızda bir kişi dünyayı değiştirebilir. Bir kişi Amerika'da toplumu değiştirir. Yani Amerika'da o bir kişi trene geç kaldığında zorlamaya başladığında o treni mesela durdurup o trenin kapısını açabilir. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi Amerika toplumunun bireysel olması ama Japonya'da, Çin'de böyle bir şey yaptığında anlamazlar. Çin'de hafif böyle hafif bir bireyselcilik var. Amerika'nın etkisi var ama Japonya kadar değil. Yani içinde bulunduğunuz kültür sizin davranış normlarınıza kadar etkiliyor. Siz eğer bir kolektif bir kültürde doğduysanız çok fazla suç işlemiyorsunuz. Mesela seri killer'lar var. Yani seri katiller daha çok bireysel toplumlardan çıkıyor. Toplumsal, efendime söyleyeyim, normlara uyan, toplumsal kolektif bilinç olan toplumlardan seri katil çıkma oranı bireysel toplumlara göre daha az. Bu da insanların davranış normlarını, etiklerini, görünüşlerini, bireysel farklılıklarını, kişisel tercihlerini bir şekilde etkiliyor. Şimdi toplum dediğimiz şey sürekli değişen, içinde sürekli değiştiği bir içinde bulunan bir olgu. Bir gün bakıyorsunuz bir köyde bir araştırma anket yapılıyor, sağ partiye oy veriyorlar. Bir gün bakıyorsunuz sol partiye oy veriyor. Ve Türk toplumuna bakıldığında, incelediğimizde içinde bulunduğumuz köy sürekli siyaset konuşuluyor. Sürekli siyaset konuşuluyor. Bunun temel özelliklerinden bir tanesi Türk toplumunun sürekli seyis dediğimiz şey Doğu toplumunda siyaset konuşulması. Yani içinde hiç kimse siyaset konuşmaz. Avrupa'da hiç kimse siyaset konuşmaz. Türkiye'de siyaset konuşulmasının gerekli temellerinden bir tanesi insanlar artık hayatlarından sıkılmışlar. Başkalarının hayatlarını bir şekilde lanse etmeye çalışıyorlar. Türklerin mesela çok fazla efendime söyleyeyim futbol sevdiklerini görüyoruz. Siyaset konuştuklarını sevmediklerini görüyoruz. Bunun temel sebebi aslında gerçek hayatta yoksunluk dediğimiz şey. Paranızın olmaması, fakir olmanız. Bir yerden sonra siz fakirsiniz, bir şey yapamıyorsunuz. Bari bir fan olayım. Hani mesela Japonya'da var böyle kadınlar vardır. Kadınların böyle cosplaylerin, mankenlerin fanları vardır. Ve biz de bir şekilde fanı idol yani tanrı niyetine koyuyorsun. Yani Fenerbahçe senin için bir tanrı oluyor. Galatasaray senin için bir tanrı oluyor. Bir ideoloji, bir AK Parti senin için bir tanrı. CHP senin için bir tanrı oluyor. Yani bir yerden sonra dış dünyadaki tanrısal fikri kendinde bulamadığın için ya bir partinin çok büyük bir destekçisi oluyorsun, fanı oluyorsun. Ya da efendime söyleyeyim başka bir hususta bir takımın fanı olabiliyorsun, bir oyuncunun fanı olabiliyorsun, bir yazarın fanı, bir düşünürün fanı olabiliyorsun. Yani sizin fan kültürü dediğimiz husus, içinde bulunduğumuz kültürde mesela fan arayışları Türk toplumunda siyasilerin arkasından gitme çok orandır. Yani Türk toplumunun daha çok bakın siyasi figürlerin ve karizmatik liderlerin çok fazla önem kazandığını ve Türk toplumunda aslında daha çok önemli olan olgunun dizi, film, müziklerden ziyade siyasiler olduğunu görüyoruz. Yani siyasilerin önde olduğunu görüyoruz. Ama Fransa'da bu durum böyle değildir. Fransa'da Macron gider mesela şehrin ortasında korumaları olmadan dolaşır. Ve efendime söyleyeyim Batı'da insanlar zaten Macron'un seviyesine eşit derecedir. Macron kadar dil bilirler. Onlar da o kadar bilir. Yani Batı'da polis önemlidir. Yani Batı'da herkes zekidir zaten. Böyle bir durumda bu insanları kontrol etmesi çok zordur. Doğu toplumlarında Michel Foucault'un dediği gibi seyis yani siyaset ön plandadır. Siyaset at bakıcılığından geliyor. Yani bu olgudan anlatmaya çalıştığımız husus bir şekilde siyasetin, yönetim şeklinin, çıkar ilişkilerinin sürekli konuşulduğu, sürekli bertaraf edildiği, yani sürekli bir şekilde bant yayını gibi. Efendim bir tane yayıncı düşünün mesela. Efendime söyleyeyim. Bu yayıncının sürekli yayın açması zor geldiği için bant yayını gibi sürekli aynı teraneyi döndür dolaş, döndür dur, döndür dur, aynı teraneyi döndürüp durduğunu görürsünüz arkadaşlar. Bant yayını açıp. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi şudur. Artık söylenecek sözlerin hepsi aynıdır.
Ama sadece kişiler farklıdır. Bu size gelecek yeni izleyiciler, yeni kişiler birbirinden çok farklı oluyor. Siz de onlara hitap etmek için artık bir yerden sonra bant yayını koyabiliyorsunuz. Yani bir ülkede efendime söyleyeyim bir çarşaf giymiş mi, çarşaf giymemiş mi sürekli aynı konu dönüyor. 20 yıl önceye bakın, ya çarşaf giyenler mi vardır, çarşaf giyilmez falan filan, ya giyilir ya giyilmez, laiklik, sekülerlik tartışması. Yani aynı konular sürekli dönüp dönüp dolaşıyor değil mi Türk toplumunda? Bir yerden sonra insanlar bundan sıkılmaya başlıyor ama Türkiye'nin çok fazla gücü olmadığı için, maddi açıdan çok fazla zengin olmadığı için tabii Afrika'ya göre zengin diyebilirsiniz. Başka uluslara göre daha fazla iyi diyebilirsiniz ama sonuç şunu getirecektir arkadaşlar. İçinde bulunduğunuz kültür ve norm sizin yaşayış biçiminizi de etkiliyor. Yani siz Türkiye'de ben siyasetle ilgilenmiyorum dediğinizde muhtemelen Türk kültürünü çok fazla kendiniz benimsememiş olacaksınız. Çünkü Türk toplumu siyaset için can çekişen, kahvehanelerde siyaset için sürekli tartışan bir toplum. Harıl harıl ateşli bir şekilde siyaset tartışıyor Türk toplumu. Bunun temel sebebi de Osmanlı döneminde de 2. Mahmut döneminde de kahvehaneleri kapatmışlar, demişler bunlar sabahtan akşama siyaset konuşuyorlar falan. Çünkü baktığımızda gördüğümüzde belli bir kesim çok iyi bir şekilde yaşıyorlar. Belli kesimde sürekli bir şekilde siyasete laf götürüyor. Çünkü normal olarak bakın da şirket sahiplerine, kişilere laf edemiyorlar. Şu parti şöyle, bu parti böyle. Ama halbuki burada da particiliği tuttuğunuz zaman o partiler para kazanıyor. Ama olay zaten bundan geliyor. Yani siz sanıyorsunuz ki bir partinin üyesi olduğunda, bir video izlediğinde, siyasi partiyle video izlediğinde sanki o partinin bir destekçisi, bir efendime söyleyeyim kilit adam olmak istiyorsunuz. Bir partiyi tuttuğunuzda, bir görüşü benimsediğinizde sanki siz de o görüşün destekçisi, o güruha ait olmak istediğiniz için bu tür eylem ve davranışlarda bulunuyorsunuz ve o güruha, o topluluğa girebilmek için aslında bir şekilde kendiniz de onlarla eşdeğer olmak istiyorsunuz. Sevdiğiniz bir yayıncının profil fotoğrafını paylaşıyorsunuz, sevdiğiniz yayıncının bir videosunu paylaşıyorsunuz, sevdiğiniz yayıncının resmini profil fotoğrafını yapıyorsunuz belki. İşte buradaki husus ve anlam gereçleri size bunu gösteriyor. Siz aslında belli bir şekilde kendi yetersizliğinizi başka birinden, başka birine atfederek, başka birini takip ederek, başka biriyle sürekli iç içe olarak ondan gidermeye çalışıyorsunuz. Bir filmi 40 kere izlemek gibi bir şey bu. Belli bir siyasi parti, oyuncu, şarkıcı, onun fanı olmak, Manifest'in mesela fanları vardır. İşte bu fan dediğimiz husus belli bir şekilde Tanrı fikrinin artık bir yerden sonra insani ideolojiyi savunan, sosyalizmi savunan insanlar olsun, Karl Marx'ın arkasından gidenler, Manifest'in arkasından gidenler ya da YouTuber'ların arkasından gidenler. İşte siz burada belli bir tanrı figürünü bir YouTuber'a, bir dizi oyuncusuna indirgeyip onun yaptıklarını yapmanın normal ve doğru olduğunu, norm olduğunu kabul ederek o şekilde ilerlemeye başlıyorsun. Ama benim dediğim her şey de doğru değil. Benim yaptığım her husus da doğru değil. Ama baktığımız zaman içinde bulunduğumuz kültür bize bunları bir şekilde törpülüyor. Yani Türk toplumuna baktığımızda kolektif bilince sahip bu toplumda bireysellik çok fazla ön planda değil. Yani kolektif olarak burada efendime söyleyeyim mangal partileri olsun, kendi içinde partiler olsun. Yani efendime söyleyeyim göçebe toplumda nomadik kültür dediğimiz, yani dijital göçebe, dijital nomad dediğimiz kültür burada çok fazla devam ediyor. Yani buradaki insanların akrabalarıyla, eşleriyle, dostlarıyla beraber uyum içinde kaldıkları bir kültür içinde oluyor. Yani bu kültür biraz daha Türk kültürünün kendi yakın çevresiyle beraber efendime söyleyeyim etkileşime girdiği, beraber bir hususal açıdan bir bütünsel içinde ruhsal bütünlüğe girdiği bir toplum anlayışı var. Yani buradaki kararlar daha çok aile büyüklerine sorulur. Aile büyüklerinin biraz daha fikirlerini. Yani buradaki gençler çok fazla katteni kenai tomoimasu. Yani buradaki gençler çok fazla kendi başına hareket eden gençlerden oluşmamaktadır. Yani buradaki Türk toplumundaki gençler ve insanlar genelde ailelerinin sözlerini dinleyen, ailelerinin sözlerinin dışına çıkmayan, sürekli ailelerin temel aldığı bir görüşe mensup kişilerdir. Yani buradaki husus şudur. İçinde bulunduğunuz toplum sizin görüşlerinizden tutun da giyim kuşamınıza kadar sizi destekler ve değiştirir. Söz gelimi siz burada oturun fes giyerek dolaşmaya çalışın. Bir yerden sonra içinde bulunduğunuz toplumu yargılarsınız. Ya da fes demeyelim, başka bir şey diyelim. Siz burada oturup efendime söyleyeyim başınıza ne yaparsınız? Başınızda söz gelimi daha farklı bir şey yapalım. Başınızda böyle efendime söyleyeyim bir tane bisiklet düşünün. Bisiklette mesela böyle 2 metrelik bir bisiklet, tamam mı? Yatay değil, dikey bir bisiklette insan içinde dolaşmaya çalışın. Ya insan bir şekilde size bir şekilde gülmeye başlar, dışlamaya başlar. Çünkü siz zaten var olan bir hususu değiştirmeye, geliştirmeye, belki de dönüştürmeye çalışıyorsunuz ve yenilik getirmeye çalışıyorsunuz. Türk toplumunda çok fazla yenilik kabul edilmez arkadaşlar. Türk toplumu o yüzden yani kültürel bakımdan da yeniliğe açık olmadığı için bilime de çok açık olmaz. Çünkü bilim dediğimiz şey var olan gerçekliklerin, öğretilmiş gerçekliklerin, anlaşılmış gerçekliklerin reddedilmesiyle oluşur. Mesela Diyojen'e bakıyorsunuz. Diyojen diyor ki ben mesela oturup mesela bir fıçıda yaşamak istiyorum. Kendi içinde bulunduğum toplumsal normları reddediyorum deyip bir fıçıda yaşayabiliyor. Şimdi herkes böyle olmuyor. Çünkü Türk toplumuna baktığımızda kolektif bilince sahip olmak isteyen ama kolektif bilince apayrı bir toplum. Her ne kadar kolektif bilince sahip olup göstermelik bir kolektif bilince sahiptir Türk toplumu ama kendi içinde gerçekten kolektif bilince bir sahip değildir. Yani göstermelik bir toplumdur. Yani Türk toplumu Amerikan toplumunun aynasıdır. Amerikan toplumunda nasıl ki şov kültürü vardır. O ona sataşır, bu ona sataşır falan. Siyasilerde de böyledir, avukatlarda da böyle, duruşma salonlarında da böyle o ona sataşır, bu ona sataşır. Biri de YouTuber'da çıkar bunun üstünden prim yapmak için bak bunlar bunu diyor. O da işine bakar, izleyen de işine bakar. Yani herkes cımcıme cimcime. Herkes olayı başkasına atar. Herkes topu başkasına atar. Bak bu suçlu, bu suçlu, bu suçlu. Hiç kimse Türk toplumunda çok fazla sorumluluk alan bir insanlardan oluşmamaktadır. Yani buradaki şu başkasına atmak, ben o zaman orada değilim demek. Yani bakıldığında içinde bulunduğunuz toplum sizin görüşlerinizi daraltabiliyor, görüşlerinizi arttırabiliyor. Ben mesela Japonya'ya gitmeyi çok isterdim. Üniversiteye gidip üniversitede kız arkadaş edinmeyi çok isterdim. Üniversitede dahi kız arkadaş edinemedim. Efendime söyleyeyim rapor almak istiyorum, rapor alamıyorum. İzin almak istiyorum, izin alamıyorum. Japonya'ya gitmek istiyorum, gidemiyorum. Sürekli enflasyon kötüye doğru gidiyor. Efendim mülteci krizleri patlak veriyor. Efendim söyleyeyim Türkiye lirası değer kaybediyor. Şimdi siz böyle bir durumda mutlu zaten olamıyorsunuz. Hadi mutlu olmaya geçtim, kitap yazmak istiyorsunuz. Eve gittiğinizde yemek yok, sağlıklı beslenemiyorsunuz, iyi yemekler yiyemiyorsunuz ve buradaki hususlardan bir tanesi şu. Mesela alt sınıfa bakıyorum. Alt sınıflardaki sürekli insanlar borç yapıyor. Bakın arkadaşlar, Türk toplumunun içinde bulunduğu en kötü olasılık ve hususlardan bir tanesi devletin nüfus politikalarını yani %100 bir şekilde salakça yapması. Yani bir şekilde efendim parası olmayan insanların bile 7-8 çocuk yaptığı bir yerde devlet politikalarının yetersiz olduğunu görmekteyiz. Bu ne demek oluyor? Çin'de mesela bir çocuktan fazla yaparsan yasak arkadaşlar. Siz Bakamayacağınız kadar çocuk yapan gerizekalı haller var arkadaşlar. Bakın adamın maddi durumu yok. 8 tane 10 tane çocuk yapıyor. Ben bile buradayım, maddi durum hani yine bir orta direkt değiliz de en azından asgari ücretin bir tık üstü. Yine kadınlar yüzüme bakmıyor ama baktığımızda asgari ücretli adamların bile yüzüne bakan kadınlar var. Yani ben bunu anlamıyorum Türk kadınını. Yani Türk kadını ne istiyor acaba? Şimdi buradaki hususlardan bir tanesini gün yüzüne çıkartıyoruz ve dış görünüş de önemli arkadaşlar. Ben çok yakışıklı bir insan değilim. Bir de paramız da çok fazla yok. Şimdi böyle bir hususta insan kendini kötü hissedebiliyor. Yani yaşadığı çevreye yabancılaşabiliyor. Hani anomi dediğimiz kavram var Durkheim'in. Çok gün yüzüne çıkıyor. Bildiğiniz artık toplumun bir ferdi olarak kendinizi görmemeye başlıyorsunuz. Şimdi toplumsal normlardan, sosyal klasmanlardan kendinizi apayrı hissedebiliyorsunuz. Bir kurt sürüsünde olduğunuzu düşünün. O artık kurt sürüsünde olmak size iyi gelmiyor. O sizi mutlu etmiyor. Artık bir yerden sonra çıkmak istiyorsunuz. Ben mesela Japonca, Çince, Japonca, Almanca video, Çince video, İngilizce çekeyim dedim. Japonca, İngilizce falan filan. Bir yerden sonra ben de algoritmayı bozuyorum mesela. Şimdi böyle bir hususta ben de algoritmaya karşı geliyorum. Ama bakın ne oluyor? İzlenmeler düşüyor, abone sayısı azalıyor falan. Böyle bir durumda belli bir konsept belirleyip YouTube'da ona göre devam etmek gerekiyor. Sonuçta bunun bir iş olduğunu unutmamak gerekiyor. Bir düşünce satmak, bir izmi satmak aslında bu da bir satıcılıktır. Yani siz agnostizmi satarsınız, septizmi satarsınız, bilimciliği satarsınız. Yani her şey aslında bakıldığında bir görüşün arkasına sığınıp bir kar elde edersiniz. Yani sosyalistlere bakarsınız, sosyalizmi çok sevdiğinden sosyalist değillerdir. Ya da dini çok sevdiğin için dindar değildir bu insanlar. Bu kapıdan ekmek yemek için bu yola giderler. Herkesin bir yerden sonra ekmek yemesi gerekmektedir. Yani ekmeği nasıl yiyeceğiniz tabii ki de size kalmıştır. Ve buradaki en önemli hususlardan bir tanesi ekmeğin önemine geçmektedir. Ve hayatın sonlu oluşu, hayatın bir şekilde bize sürekli çok iyi bir bağış etmemesi ve herkesin eşit şartlarda bir şekilde hayatına devam edememiş olması beni çok kötü etkiliyor. Yani sosyal sınıflar, sosyal normlar sürekli geçiyor ve içinde bulunduğumuz topluma ait hissetmeli miyiz, hissetmemeliyiz? Bu soruyu ben sürekli soruyorum. Şimdi bir toplum düşünelim, adet, edevat, gelenek, görenek, töre, türküler. Bu toplumun içinde bulunduğu acılar, sürekli acı ve keder toplumun içinde yaşadığınızı düşünün. Şarkılara bakıyorsunuz, sürekli hüzün, sürekli aşk, sürekli keder, Leyla ile Mecnun var, Fuzuli var. Birbirine kavuşamayan insanların sürekli Kerem ile Aslı var, dağları deliyorlar falan. Yani bakın Kerem ile Aslı'ya bakıyoruz, İmparator ya da Sultan yanına çağırıyor. Bak bakalım hani nerede Kerem ile Aslı dediğiniz ya da Yusuf ile Züleyha daha farklı tabii ki de. Efendim bu Leyla ile Mecnun var mesela. Leyla ile Mecnun dizileri çok fazla satıyor. Ya senin Leyla'n bu muydu Mecnun diyorlar da sen bir de onu benim gözümden gör diyor mesela Mecnun'da. İşte bu da Mecnun'da aslında deli demek falan belli bir şey var. Veli ve deli arasındaki fark da Türkler biraz daha deli ve veliye daha farklı yapıyor. Osmanlı döneminde de işte deli veli ayrımı vardı falan. Bunlara daha fazla girsem daha fazla uzun olacak da konuşmayı hızlıca bitirmek istiyorum falan. Şimdi buradaki husus söyleyebileceğim diğer hususlardan bir tanesi şu. İçinde bulunduğunuz kültür sizin düşünce yapısınızı değiştirebiliyor. Mesela Türkçenin de içinde bulunduğu durumda da yüklemin sona gelmesi demek. Yani efendim öznenin başa gelmesi, bükümlü bir dil olması. Yani söyleyeceğin şeyi en sona söylemen ve efendim söyleyeyim sürekli ima sanatını kullanman kültürle alakalı. Yani Türkiye'de mesela tüm cinsellikle ilgili direkt bir şekilde bir şey veremiyorsun. Sürekli imaya gitmeniz gerekiyor. Bak bel altı şakalar falan filan yapıyorsun. Yani Türk toplumu çok fazla cinselliği kabul eden bir toplum değil arkadaşlar. Yani bu toplumda gelip de cinsellik çok önemlidir demeniz sizin gerizekalı olduğunuzu gösteriyor. Evet, çıkıp ya cinsellik böyledir diyebilirsin ama Türk toplumu çok fazla takmaz. Çünkü Türk toplumu için cinsellik her zaman 5. 6. plandadır. Çünkü bu insanlar için önemli olan yemektir.
Hayatta kalmaktır. Ama devletin buna çok önemi yok çünkü devletin buradaki nüfus politikaları baştan aşağı yanlış. Bir ailenin en fazla 2 çocuk yapması gerekiyor ama kimsenin umurunda değil. Bir de Türkiye'nin nüfus oranlarına baktım efendime söyleyeyim. Population oranlarında 1.5'e kadar gerilemiş. Yani bir ülkenin nüfusunu efendime söyleyeyim ayakta tutabilmesinin 2 olması gerekiyor. Japonya'da bu oran 1.3. Türkiye'de 1.5, yakında 1.1 olacak. Türk nüfusu eriyecek inşallah erir. Ya çünkü arkadaşlar buradaki cinsellik çok ayrı bir şey. Günah yani suç olarak sayılıyor burada. Yani burada suç. Efendim en son bir şey izliyordum. CNBC Haber'de bir tane adam vardı. Bakkalcıymış da Suriyelileri falan dolandırıyormuş efendim cinsel ilişki karşılığında. Bakın bunlar yanlış şeyler arkadaşlar ama bu kadınlar Kanada'ya da gitseler arkadaşlar, dünyanın neresine giderseniz gidin, immigration olarak geldiğinizde, refugee olarak yani iltica olarak geldiğinizde size kimse iş vermez, bu bir. Kanada'ya da gitse bu kadınlar mesela, Kanada'da mesela insanlar evini kiraya veriyor ama yatağını kiraya veren erkekler var arkadaşlar Kanada'da. Yani Türkiye'de sadece bu olay Türkiye'de dönmüyor. Dünyanın neresine gidin, o gelişmiş ülkelerde bile cinsellik karşılığında kira fiyatını ödeyen insanlar var arkadaşlar. Bu gerçek, bu dünyanın gerçeği. Siz bu gerçeği sadece Türkiye olarak almayın. Türkiye'de Suriyeli kadınlara böyle yapıyormuş diye DV'ye bakıyorum, haber çıkartıyor. CNBC'ye bakıyorum, haber çıkartıyor. CNBC İngiltere, DW Almanya'nın sanırım da. Almanya'da bu olay döner, İngiltere'de bu olay döner arkadaşlar. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu olay her yerde dönüyor. Sadece Türkiye'ye suçlamak dünyanın en saçma şeylerinden bir tanesi. Herhalde bununla insanlar hiç yurt dışına gitmemişler. Yani haber kanalları da bunlardan prim yapmak zorunda. Mesela bir cinsel taciz olayı varsa hemen bütün haber kanalları yapıştırır. Eleştiri kanalları hepsi yapıştırır. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi para kazanmaktır arkadaşlar. Bana göre de çok iyidir. Yani YouTube'un destekleyen politika, bak cinsellik biri yapmış, biri buna saldırır, hemen saldırır. Neden? Çünkü onların efendim söyleyeyim kötü müdür? Kötüdür. Bunlara zaten hak vermiyoruz ama asıl önemli olan şu. Göçmenler krize yol açıyor mu? Göçmenler de krize yol açıyor. Yani buradaki husus efendime söyleyeyim toplumsal normları yeniden inşa etmek ve olabilir herkes için eşit sosyalist düzenleri bir şekilde getirmek belki daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Ama herkesin ahlak anlayışı birbirinden çok daha farklı. Böyle bir hususta beraberinde tekrardan ansıtmak gerekiyor ve içinde bulunduğunuz toplum sizin ahlak anlayışınızla şekillendirebiliyor. Ne kadar birey olmaya başarabilseniz de toplumun da olduğunu unutmamak gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.